Ordulu, doğru. Dört. Ateşli konuşmalarıyla tanıyoruz. Beş. M H P seçmeninin zaman zaman vicdanı oluyor yaptığı çıkışlarla.
Kimse milleti tehdit etmesin. Bize vermezseniz iş güç olmaz. Yaparsa AK Parti yapar. Gördük lan ne yaptıysa on altı yıl.
Her yeri kullanıyorsunuz. Her şeyi kullanıyorsunuz. Herkesi tehdit edip korkutuyorsunuz.
Tabii Tayyip Bey hamd etmeyi hepimize öğretiyor bir şekilde. Açlığa hamd etmeyi, yokluğa hamd etmeyi, üç beş maaş alana tepki göstermemeyi hamd etmeyi sayesinde hamd etmeyi öğrendik.
Bir büyük hayali gerçekleştirmek adına adım atıyoruz. Bu büyük ülkenin içinden süzülerek geldiği tarihi mecrayı iliklerimize kadar hisseden adanmış ruhlar olarak değerleriyle, kurumlarıyla bir kurucu unsur ruhu içerisinde bu büyük ülkeyi yeniden inşa edercesine bir iradeyi ve programı milletimizle buluşturmak en büyük sorumluluğumuzdur. İşte bu sorumluluk içerisinde inşallah bugün bir büyük heyecana hepimiz için vesile olmuş Sayın Enginyurt'un partimize katılımı ve bu büyük mücadelede el ele gönül birlikteliği içerisinde bu ideallere milletimizi kavuşturmak adına varlığı bizim için çok kıymetli.
Yıl boyunca kurumsal bir kimlik adı altında bu millete hizmet etmem gerektiğine inandım. İki buçuk yıldır tanımaktan memnuniyet duyduğum, beyefendi kişiliğiyle değer verdiğim Sayın Gültekin Uysal kardeşimle birlikte yol yürümeye karar verdim ve yeter söz milletindir diyerek yetmiş üç yıl önce siyasi olarak Türkiye'de parti olarak demokraside büyük katkısı olan Demokrat Parti'ye geçmeye karar verdim. Rabbim milletimize de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de hayırlı olur diyorum. Ve Demokrat Parti'nin inşallah Türkiye'de iktidar olması ve hiçbir partiyle kavga etmeksizin Türk milleti adına siyaset yapmasını ve toplumun bölünmüşlüğüne son vermesi için çalışacağıma tekrar